Aa gözüm lan. <laughs> Gözüme sinek çarptı. Babuş hazır mıyız yanlamaya?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Lastik kötüleşiyor ama olsun.
Erken oturdun ama olsun.
Banana.
Bana ne amına koyayım?
Hoş oluyor çünkü.
Hakkını da veririk ha.
Zevkli bu hocam be. Lastikler ne kadar pahalı da olsa zevkli ama be. Arada yapıyoruz böyle şeyler diyeceğim ama artık arada da yapmıyoruz. Bağımlılık yaptı anasını satayım. <laughs> Dayı manyak amına koyayım. <laughs> Canman
Zararı var hiçbir
faydası yok. O ne lan? Kendime çıkmış gibi.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği.
Pardon. Dayı aa abla sürüyor lan. Oha, Mustang lan.
Bir şey, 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 bir şey yok, bir şey yok.
Ey yavrum ey. Kimin umurundayız ki?
Vay delikanlı gönlüm vay.
Aa düğün var herhalde. Ulan ne güzel deniz kenarı be. Vallahi hayat onlara güzel.
Ne güzel.
İzmir.
Otobüse bak. Nasıl yardırarak geliyor Allah. Gel sen böyle gel. Gel sağla bunu hadi. Bak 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 nasıl tampon yapacak bir de utanmadan. Neyse ben seni sollayayım da senin sağ solun belli olmaz şimdi.
Şöyle koysam nasıl olur?
Bana ne amına koyayım?
Aa ya işte bak bu ya. Yerinde bu ya. Bak bacaklarım nasıl uzadı görüyor musun? Abi takoz. Hani takoz sadece korumak için değil hocam. <laughs> Anladın mı? Hani bak. Daha ne istiyorsun ki? Adam olana fazla bile. Sadece biraz gaz koluna uzak kalıyorum ama olsun.
Erken oturdun ama olsun. Hadi hayırlı yolculuk.
Bir dakika, bir dakika, sen burada ne beklersin? 5, 4, 3, 2, 1.
Bir şey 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 yok. Bir şey yok.
Çok güzel yanladı, çok güzel yanladı.
Sakin.
Eyvallah. Kral ya.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip.
Geldik yine tırtıklı yere. Burada yine birazdan başlayacak bizim mesai hocam.
Ne kadar komik.
Evet, bakın görüyorsunuz hocam. Ben bunu hayatta bilerek yapmıyorum. Çok güzel bir şekilde bak sallanıyor bak. <laughs> Aha.
Nasıl?
Var mı bir şey hocam?
Bırak bırak, bir şey yok.
Sıkıntı yok değil mi? Geçmiş olsun.
Yok buralarda ya.
Bir şey kırıldı ama ne kırıldı? Cam kırıldı herhalde. Camı şey gitmiş.
Problem yok ya.
Sen çarptın mı direkt kaydın mı? Nasıl oldu o?
Ya sen yol şey yaptın, durdun, yol verdin ya.
Aynen.
Ben de sağdan geliyordum. Yavaşladım aslında. Fren şey yapınca frenledim, frenleyince kaydı.
Araba mı geçti?
Herhalde çizgi şeyler mi vardı burada?
Olabilir. Bu boyalar zaten çok kayıyor ya.
O sarı şeyden.
Aynen.
Suları bıraktım içeri.
Onlar. Hadi geçmiş olsun tekrardan. <laughs> Oğlum yan yan lan. Vallahi çok iyi ha. Sevdim ben bu işi kardeş.
Dudağında bir şey kalmış ha?
Oğlum bu ne lan, yamuk duruyor ya bu. Oha. Körüğü mü patladı lan acaba? Dip basık eshot kardeşim. <laughs> Harbi dip basık eshot anasını satayım. Baksana. Oha bu ne oğlum? Eyvallah. Selamünaleyküm.
Müzik var mı?
O ya.